Anadolu'nun asil bekçisi kangal köpeği, sadakatin ve gücün simgesi kangal köpeği. Yüzyıllardır Anadolu insanının dostu ve sürülerinin koruyucusu olmuştur. Kangal köpeği adını Sivas'ın Kangal ilçesinden almaktadır. Güçlü yapısı ve koruma içgüdüsüyle gerçek bir Anadolu asilzadelisidir. Tarihi İslamiyet öncesi Türk boylarına kadar uzanmaktadır. Göçebe yaşam tarzında sadık bir dost ve koruyucu olmuştur. Sivas, Kangal yöresinde yetiştirilen bu ırk, tüm dünyanın hayranlığını kazanmıştır. Kangal köpeği, zekası ve sadakatiyle de bilinir. Sahibine karşı derin bir sevgi besler, onları korur. Kangal köpeği, ailenin bir parçası, sadık bir dost ve güvenilir bir bekçidir. Güç ve sadakat timsali, Kangal'ın görevleri. Anadolu'nun zorlu coğrafyasında, kangal köpeği yüzyıllardır çobanların en büyük yardımcısı olmuştur. Sürüleri kurt, çakal ve ayı gibi yırtıcılardan koruma görevi bu cesur köpeklerin genlerine işlemiştir. Kangal köpeği sadece gücüyle değil, aynı zamanda zekası ve strateji yeteneğiyle de bilinir. Kangal köpeği, sürüsünü korumak için tehlikeyi önceden sezebilir ve ona göre pozisyon alır. Gerektiğinde büyük bir cesaretle saldırır ve düşmanını etkisiz hale getirir. Bu nedenle kangal köpeği, Anadolu çobanları için sadece bir köpek değil, aynı zamanda değerli bir çalışma arkadaşıdır. Kangal köpeğinin şöhreti, sınırları aşarak tüm dünyaya yayılmıştır. Güçlü yapısı ve koruma içgüdüsü, kangal köpeğini dünyanın birçok ülkesinde aranan bir bekçi köpeği yapmıştır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'da çiftliklerde yırtıcı hayvanlara karşı koruma amacıyla kullanılmaktadır. Kangal köpeği sadece bir bekçi köpeği değil, aynı zamanda sadık bir dost ve aile köpeğidir. Çocuklarla arası iyi olan kangal köpeği, onlarla oyun oynamaktan ve vakit geçirmekten keyif alır. Ancak kangal köpeğinin eğitimi ve sosyalleştirilmesi küçük yaşlardan itibaren yapılmalıdır. Güç ve sadakat timsali, Kangal'ın görevleri. Anadolu'nun zorlu coğrafyasında kangal köpeği yüzyıllardır çobanların en büyük yardımcısı olmuştur. Sürüleri kurt, çakal ve ayı gibi yırtıcılardan koruma görevi bu cesur köpeklerin genlerine işlemiştir. Kangal köpeği sadece gücüyle değil, aynı zamanda zekası ve strateji yeteneğiyle de bilinir. Kangal köpeği, sürüsünü korumak için tehlikeyi önceden sezebilir ve ona göre pozisyon alır. Gerektiğinde büyük bir cesaretle saldırır ve düşmanını etkisiz hale getirir. Bu nedenle kangal köpeği, Anadolu çobanları için sadece bir köpek değil, aynı zamanda değerli bir çalışma arkadaşıdır.
Kangal köpeğinin şöhreti, sınırları aşarak tüm dünyaya yayılmıştır. Güçlü yapısı ve koruma içgüdüsü, kangal köpeğini dünyanın birçok ülkesinde aranan bir bekçi köpeği yapmıştır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'da çiftliklerde yırtıcı hayvanlara karşı koruma amacıyla kullanılmaktadır. Kangal köpeği sadece bir bekçi köpeği değil, aynı zamanda sadık bir dost ve aile köpeğidir. Çocuklarla arası iyi olan kangal köpeği, onlarla oyun oynamaktan ve vakit geçirmekten keyif alır. Ancak kangal köpeğinin eğitimi ve sosyalleştirilmesi küçük yaşlardan itibaren yapılmalıdır. Bir bakışta kangal, fiziksel özellikleri ve koruma içgüdüsü. Kangal köpeği, güçlü ve kaslı yapısıyla dikkat çeken büyük bir köpek ırkıdır. Erkek kangal köpeği yetmiş dört seksen bir santimetre, dişi kangal köpeği ise yetmiş bir yetmiş dokuz santimetre boyundadır. Kısa ve yoğun tüyleri, soğuk kış şartlarına ve sıcak yaz günlerine karşı dayanıklı olmasını sağlar. Genellikle boz, gri ve sarımtırak renklerde görülen kangal köpeğinin yüzünde ve göğsünde siyah bir maske bulunur. Kangal köpeğinin en belirgin özelliklerinden biri de güçlü çene yapısı ve keskin dişleridir. Bu özellikleri kangal köpeğine yırtıcılara karşı üstünlük sağlar. Kangal köpeği sadece fiziksel özellikleriyle değil, aynı zamanda keskin zekası ve koruma içgüdüsüyle de tanınır. Kangal köpeği, sahibine ve ailesine karşı son derece sadık ve korumacıdır. Yabancılara karşı temkinli ve mesafeli davranır. Bu nedenle kangal köpeği iyi bir eğitimle mükemmel bir bekçi köpeği olabilir. Ancak kangal köpeğinin eğitimi tecrübeli bir eğitmen tarafından verilmelidir. Efsanelere konu olmuş sadakat, kangal hikayeleri. Anadolu bozkırlarında yüzyıllardır kangal köpeği ile ilgili sayısız hikaye anlatılır. Bu hikayeler, kangal köpeğinin sadakati, cesareti ve koruma içgüdüsünü gözler önüne serer. İşte bu efsanelere konu olmuş hikayelerden biri. Rivayet edilir ki, Osmanlı İmparatorluğu döneminde bir padişah, av sırasında ayrı düştüğü oğlu için endişelenmektedir. Padişahın en güvendiği adamlarından biri, yanında sadık kangal köpeğiyle birlikte prensin peşine düşer. Günlerce süren aramaların ardından kangal köpeği prensin izini bulur. Ancak prens bir ayı tarafından köşeye sıkıştırılmıştır. Kangal köpeği hiç tereddüt etmeden ayıya saldırır ve prensin hayatını kurtarır. Bu ve benzeri hikayeler, kangal köpeğinin Anadolu kültüründeki önemli yerini gözler önüne sermektedir. Kangal köpeği sadece bir hayvan değil, aynı zamanda sadakatin, cesaretin ve koruma içgüdüsünün bir simgesidir.